Gin tonik içiyorum. Herkese de böyle şeyler. Ona kolejde kız ilişkisi daha iyi oluyor.
Kayısının başkenti Malatya'dan tüm dünyaya selamlar. Malumunuz üzere Londra'ya gitmenizle beraber Türkiye'de raks edebileceğim kimse kalmıyor hocam. <laughs> Bu 6 ay süresince sizinle beraber projede çalışmak çok büyük mutluluktu. Birçok şey öğrendim. Hem proje dışında hem proje içinde. Her şey için çok teşekkür ederim. Umarım Londra'daki hayatınız istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın.
Türkiye ve İTÜ yer yer ilginç ve tatsız deneyimler yaşatmış olabilir abi ama bil ki birilerinin hayatlarında güzel izler bıraktın. Her şey için tekrardan teşekkürler patron. Oxford'a selamlar.
İzmir'den merhabalar. Bora ben, VP7'den Smart Trending'den, Odih'ten. Hocam, gidiyorsunuz diye gerçekten çok üzgünüm ve çok da sevinçliyim aynı zamanda. Siz aynı ülkede yaşamak gerçekten çok güzel bir durum ama sizin de orada kazanacağınız şeyleri düşündükçe çok da mutlu oluyorum. Umarım istediğinizden daha fazlasını elde edersiniz. Sizinle çalışmak bana gerçekten hem vizyon hem de büyük resimden bakmayı öğretti. Bunlar için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Başladı mı? 12 Şubat 2023 Cumartesi. İskenderun'dan selamlar hocam. 3,5 sene boyunca yeşil parka giyerek, demli çay, sarma tütün içerek geçirdiğim üniversite hayatımın son 1,5 senesinde güneş gibi doğduğunuz için çok teşekkür ederim. Şu an sizin sayenizde Türkiye'nin önde gelen enerji analistleri arasındayım. Petrol zenginliğim. Reşat'ı sattım, Brent'e geçtim hocam. Reşat'ın size çok selamı var. Her şey için teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere.
Gelip geçerken kaldığın bu garda, bak tren aldı gidiyor seni sonunda. Yürünmeyen yollar dikenle kaplanır, olmak isterim gönlündeki bir damlada. Allah gönlüne koyduğunu versin, kalbindeki duaların kabul olsun, amin. Ara sıra da olsa bir haber gönder, güle güle git, bu bir veda değil, bilesin. Abi sana çok teşekkür ederiz. Bu şiirim benden sana gelsin.
İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sol yanımsın.
Bu videoyu saygıdeğer abimiz Sinan Küfeoğlu'na, Doktor Sinan Küfeoğlu'na ithafen onunla alakalı düşündüğüm ne varsa hepsini söylemek için çekiyorum. Sinan abi, seni çok seviyorum. Biliyorsun zaten. Sen benim hayatımdaki dönüm noktamı yaşamama neden olan insanlardan birisin. Çok güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel projeler yaptık birlikte. Fazlasıyla sevgi doluyum sana karşı. <laughs> Yani gerçekten bir mentor, bir hoca, bir abi gözüyle baktın hep bize. Biz de seni o şekilde sevdik. Umarım hayatımız boyunca da birlikte oluruz. Nice beraber günlerimiz olur. Birlikte çok güzel zamanlar geçirmeye devam ederiz. Başka projelerde yine birlikte olmaya devam ederiz. Sen bana hep Ekrem abi derdin. Kolpaçino'daki Ekrem abiye ithafen. Benim de neremi benzetiyorsun ona bilmiyorum. Bu bir hakaret mi onu da bilmiyorum ama <laughs> olsun, senden gelen her şey kabulümüz. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Hiç ayrılmayalım.
Dear Mr. Küfeoğlu, congratulations on your new job. I'm sure that you're feeling a little blue leaving your beloved İTÜ, but I'm sure that you'll be serving our queen properly in England. Many thanks for everything you've done for us. Much appreciated. Cheers.
Sevgili kardeşlerim, ODİH'teki kardeşlerim, sözelciler. Ya Sinan Hoca'yı ülkede tutamadınız. Sinan Hocam, sen benim ülkeye dönüş biletimdin. Neyse hocam, her şey gönlünce olsun. Oxford'a selamlar.
Merhaba Sinan abicim. Bugün yine seni ziyaret ettiğim bir İTÜ günündeyim. Sen yine cebinden 20 liranı çıkartıp bize çay aldırdın. Seninle ilgili çok sevdiğim bir detay bu. Çünkü sanki sürekli cebinde bize çay alacak bir 20 lira taşıyormuşsun gibi geliyor. Ve çok iyi hissettiriyor nedense bana bu. Bir de en sevdiğim bir diğer şey de sürekli kahkahanı ses kaydını alman oluyor. Lütfen onu yapmaya devam et. Senin adına çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Umarım güzel anılar biriktirirsin. Döndüğünde burada MET'te dinleriz senden. Onun dışında bize küstüğünde gerçekten çok üzülüyorum. Bizim için çok kıymetlisin. Hepimiz seni gerçekten çok seviyoruz. Avrupa yakasındaki Gaffur olsa küsmesen çok süper olacak derdi. Sana bunu söylemek istiyorum. Seni çok seviyoruz. Kendine çok dikkat et.
Selam. Sinan Küfeoğlu, hocaların hocası, abilerin abisi. Bana 6 ayda çok şey kattı. İTÜ'yü sevmemi sağladı diyebilirim. Yani onunla tanışma şansını bana İTÜ verdiği için İTÜ'yü bir nebze daha sevmeye başladım. Büyük bir onur benim için seninle tanışmak ve geçirdiğimiz zamanlarda bize kattıkların gerçekten büyük bir şey. Şimdi senin aracılığınla mülakatına girme şansı bulduğum bir üniversitenin mülakatına hazırlanıyorum. Hakkın ödenmez abi, çok seviliyorsun. Emet de bize kattıkların anlatılmaz. Yani her öğrenci keşke seninle tanışabilse. Çok şanslıyız o yüzden. Seni seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Sinan Hocam merhabalar. Üzerimizde emeğiniz çok büyük. Bizlere farklı farklı bakış açıları kattınız. Bunlar için çok teşekkür ederiz. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi yolculuklar.
Merhaba hocam. Öncelikle biz lisans öğrencilerine sunduğunuz bu imkanlar için teşekkür ederim. Ayrıca yeni iş yerinizin size mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle iyi yolculuklar dilerim.
12 Şubat 2022. Sinan Reis, bize kattığın her şey için teşekkür ederiz. Yeni işin hayırlı olsun. Kendine iyi bak.
Hocam merhabalar. Öncelikle bütün emekleriniz için çok teşekkür ederiz. Ve gideceğiniz yerde de bizim gibi herkese ve her şeye değer katacağınız hiç şüphemiz yok. Yolunuz açık olsun. Bol şans.
Sinan abicim, öncelikle iyi ki varsın. İyi ki seninle bir şekilde yollarımız kesişmiş. Bize abilik ettiğin için, atmış olduğun ve atacak olduğun tüm linkler için sen kızmadan sana çok teşekkür ederim. Çıkmış olduğum bu yeni Oxford yolculuğunda da tüm enerjim, iyi dileklerim, her şey seninle. İnşallah oradan çok komik, çok eğlenceli hikayelerle dönersin. Çünkü Finlandiya hikayeleri bir tık eskidi. Birkaç defa dinledik hepsini. Son olarak da bana hediye ettiğin bu Cambridge tişörtü için ve bana verdiğin bu oyuncak araba için çok teşekkür ederim. Bunlara baktıkça seni hatırlayacağım.
Hocam selamlar. Vallahi akademiyi pezevenklerin elinden alacaktık ama kısmet olmadı. Canımız sağ olsun. Bize bir şey olmasın. Vallahi hocam 2 senedir verdiğiniz emekler için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Yani sayenizde bir kitap chapter'ı koyduk. Ardından yani yetmedi bir tane makale yazdık. Vallahi en büyük gurur yani Sinan Küfeoğlu ile beraber bir makale yazabilmek oldu bizim için. Gerçekten çok değerli. Yeri her zaman ayrı kalacak. Onun dışında hocam en büyük temennim, en büyük arzum İngiltere sizin yanınıza gelip böyle memleket de güzeldi, memleketi de özledik diye böyle bir hasret çekmek olur cümlemize artık diyorum. Yeni yolunuza başarılar.
Dear Sinan Küfeoğlu, it was an honor to work with you. Thanks for everything and good luck in the UK. Sinan abi, senden bol bol Bayburt'tan Oxford'a uzanan Türk'ün hikayesi ve Oxford'lu Türk akademisyenin isyanı videosu bekliyorum. Saygılar, sevgiler.
Abi merhaba, Dodo'dan selamlar. Bize kattığın her şey için çok teşekkürler. Sayende 2 senede, 4 senedir okulda öğrendiğim şeyden daha çok şey öğrendim ve öğrettiklerin sayesinde diğer grup arkadaşlarıma da yol gösterebildim garip bir şekilde ve kendimden bunu hiç beklemezdim. Ama en çok da bize operasyon yapmayı öğrettiğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak, yolun açık olsun.
Sinan abi, EMET'teki arkadaşlarım merhaba. Sinan abi, seninle her ne kadar 6-7 aydır tanışıyor olsak da <laughs> seninle tanıştığım için gerçekten çok mutluyum. Çok da keyifli bir süreç oldu EMET projesi. Çok da güzel bir iş çıkarttık.
Seninle tanışma ve beraber çalışabilme fırsatı için çok teşekkür ederim abi. Yolun açık olsun. Her şey gönlünce olsun. İnşallah ya sen tekrar Türkiye'de ya da inşallah ben İngiltere'de bir kahve içme fırsatımız olur tekrar. Teşekkürler abi her şey için.
Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de.